Evet değerli kardeşlerim, ev salonumu şöyle tertemiz yaptım. O zaman gelsin misafirlerim bakalım. Mis gibi oldu değerli kardeşlerim. Yaptıktan sonra biraz yoruluyoruz ama değecek, değiyor yani yorulduğumuza çok şükür. Misler gibi oldu.
Kedimi de kapattım odaya, arkamda sürekli geziyor. Bağırıyor. Onu salayım bari. Biraz karanlık çıkıyor ama. Güneşliklerimi de kapattım gerçi ama yine de karanlık çıkıyor değerli kardeşlerim. Şöyle tertemiz oldu ama çok yoruldum. Hadi bakalım. Günaydın, hayırlı sabahlar güzel kardeşlerim. Evet, bugün böyle masadan açılış yapmak istedim. Çünkü bugün misafirim var. Kahvaltıya değerli kardeşlerim. Şöyle de çekeyim istedim. Dünden bu yana maraton gibi koşturma içerisindeyim. Evet. Evlerimi de temizledim değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim, çok şükür. Tertemiz oldu her taraf. Şurada da bir aslan parçası oturuyor. Evet, şöyle de göstereyim. Ekmeklerimi falan hep çıkarttım. Benim masam böyle. Dışarıda da eşim oturuyor balkonda.